Peki sen kimsin efendi?
Ben mi kim miyim? Ben Ramiz, Sütçü Ramiz. Kaymakamım benzetmek gibi olmasın. Senden evvelki kaymakam boğazına çok düşkün idi. Götürücü idi. Pürsüçanı soydu soğana çevirdi. Uçkuru da gevşek idi. Ne vakit geldi yetmiş beş yaşına, kart horoz tutturdu karı karı. Buldular bir karı. Gerdek gecesi hem içmiş sarhoş. Girme dediler gerdeğe. Öleceksin, ölürsün. Girdi. Ne oldu?
Ne oldu?
Öldü. Mevta.
İyi de bana ne bütün bunlardan Ramiz Efendi?
Bana ne olur mu? Bak, devlet alimiz seni bu küçük yaşta önemli bir mevkiye getirmiş. Bozulma isterim. Kızım sana söylerim, anlasın gelinim.
Merak etme. Adam etmeye geldim ben buralara.
Nasıl adam edeceksin? Sen kendin çocuksun. Ama et, söylediğini yap, üperim alnından kaymakamım. Siz nerelisin?
Ben buralıyım.
Buralı mı? Kimlerden?
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar inşallah sizinkileri de ödeyebilir.
Aa, vergi ağacı kızan kaymakam. Devletimizin vergi icadı. Vergisini ödemeyen bu ağaca bindirili, ödeyen indirili.
Ya ödeyemeyen?
O indirilmiyor, düşürülü. E, ülen ölür, e, ülmeyen tekrar çıkarılı.
Nasıl olur böyle bir şey Ramiz Efendi?
Olu işte kızan kaymakam, görürsün. Abdülhamit Han Hazretlerini Allah başımızdan eksik etmesin. Bizden de uzak tutsun. Kaymakam! Kızan kaymakam nereye?
Buranın komutanı sen misin?
Evet benim. Kıpırdama. Durun be! Durun, ateş etmeyin! Yeni kaymakamdır o!
Kaymakam mı? Söyle ağaçtaki herkese insinler.
Söyleyeceğim kaymakamım. Vergi affı çıktı! Vergi affı çıktı! Ereceksiniz aşağı! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Evet, evet. Söyledim kaymakamım.
Sen de hükümet konağına git Ramiz Efendi. Bu ayıbı bilen ne kadar adam varsa söyle, hepsini burada bekliyorum.
Baş üstüne kaymakamım!
Ramiz Efendi neredesin be? Sabahtan beri beklerim seni.
Düneceğim geri.
İftara sütlü tarhana yapıyorum. Sütüm yoktur.
Yoğurtla yap, yoğurtla.
Acaba nasıl biridir bu yeni gelen kaymakam? Sert midir yoksa mülayim mi?
Kaymakam bu papaz efendi. Ali Osman'ın görevlisi. Elbet sert olacak. Kolay mı nizamı tahsis etmek burada? Etraf Bulgar, Urum, Arnavut çetelerle kaynayın.
Biz hayatımızdan memnunuz İmam Efendi.
Sözüm sana değil papaz efendi. Ama sizinkilerden çok haşara var etrafta.
Başına bir şey gelmesin. Çeteciler çevirmiş olmasın.
Sen miydin Ramiz Efendi?
Ben de.
Biz de yeni kaymakam sandık seni.
Hadi hadi Ramiz Efendi.
Ben de onu geldim söyleyeyim. Yeni kaymakam geldi.